Bugün sizlerle Minecraft'ta Ezin on beş kırk beşin sunucusuna girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunucudayım ve etrafıma bakıyorsanız şimdi girdim zaten sunucuya, hiç girmemiştim. Ee, sunucunun I P'sini maalesef veremem. Ee, şimdi arkadaşlar e, görüyorsunuz, videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah Ezin on dört elli beşi görür. Ne diyorum? Ezin on beş kırk beşi görürüz. Hadi videoya geçelim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir like bekliyorum. Acaba ne olacak? Evet arkadaşlar, hemen bir geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Şöyle bir odun kıralım hemen. Şurada zaten bir var. Var. Odun falan kıralım. Kaldık ya, bakalım. Evet, hemen kıralım şunları. Crafting table'ı kırıp yapalım. Var boş. Boşmuş arkadaşlar. Burada zaten bir tane kırık varmış aldım. E siz nasıl, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Videoma lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepsi sizler için. Evet, tamam. Yeterli mi bize? Aa, yavrusu da var. Ee, bu ne? Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Gidiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anlık bir donma oldu telefonumda, o yüzden. Ee, şimdi arkadaşlar hemen odunlarımızı çevirelim. Çevir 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 çevir. Bir tane crafting table. Neyse. Açık havada şimşek mi çarpar? Neyse, efsane sunucuya girdiğimiz için böyle olabilir. Şöyle ta kazma. Gidelim şimdi başka yerlere bakalım, görelim ne var. Eh yani. O ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar ciddi. Arkadaşlar orada. Görün o izin. İzin. O izin arkadaşlar. Ciddi. Nereye ciddi? Hayır. Hemen hemen.
Gördüm arkadaşlar onu, ağacın arkasındaydı. Ben bununla ne ve buralarda. Bunun olduğu yerde hiçbir şey sarmıyor. Burada ev var arkadaşlar. Evi görüyor musunuz? Yıkık dökük şu anda. Burada. Aa arkadaşlar her yer yıkılmış ki burada. Bilmiyorum. Neyse hiçbir şey sarmıyor. Ne olacak şimdi? Bakalım şuna. Arkadaşlar iyi. Burada şeyler. Bir tane kitap var. Ee, arkadaşlar bunu böyle yapalım. Kitaba bakacağım ben. Hemen hemen kitap var burada. Şunları da alalım. Hemen arkadaşlar bunları alalım. Bir dakika. Arkadaşlar, evet arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle bir kitap. Bu ne arkadaşlar? Adına bakın kitabın. Smart Class. Evet. Oku bakalım. Kanalları takip kanalları takip et. Ha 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 ha. Çok güzel arkadaşlar. Kanları dersen bu neresi? Neresi kanal? Hani? Kan mı? Allah Allah, bu kan şimdi. He, kanmış. İşte bana getiriyor. Bir dakika. Ne oluyor bu? Hemen böyle düzeltelim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen zırhımızı kuşanalım ve kanları takip edelim. Şöyle nerede zırhlar buluyoruz? Ok da var, yay da var. İyi. Hemen. O kalkanımız da var. Süper. Şunlara artık gerek kalmadı. Bakalım. Hazır ihtiyacımız olur. Şöyle. Bakalım buralara. Kanları takip et. Sanırım bunlar arkadaşlar bakın. Böyle düz gidiyorlar. Ve sandık. Arkadaşlar hemen video like atın, abone olun. Hemen hemen üç, iki, bir. Ne çıktı? otuz iki tane T N T ve buton dört tane. dört tane buton nereye verdiler? Yüzelim hemen hemen. Bir dakika şöyle gidelim. Burada diye alacağım.
Hemen. Evet arkadaşlar, hemen şurada T N T. Acaba oyun patlatsam nasıl olur? Hem biraz da eğleniriz değil mi? Şuralara koyup patlatalım. Zaten evin hali yok neredeyse. Böyle. Biraz saklayacağım arkadaşlar T N T. Yardımcı olur. Şakasına patlatalım. Şöyle hemen. Şuradan şöyle. Bence yeterli. Evet arkadaşlar, videoya like atın, abone olun. Hemen bu, bu şeyi seyredersiniz bence. Çok güzel olacak bunun patlayışı. Bir dakika şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi bu ev çok kötüydü zaten. O yüzden üç, iki ve bir. Biraz uzaklaşalım, biz görmeyelim. Evet. Patlıyor. Evet. Uh-oh. Uh-oh. Hayır. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu? Hayır. Ne oluyor? Bana vuruyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir yere ışınlandım. Ne oluyor? Aa, efsane orada. Efsane orada. Efsane. Hayır. Arkadaşlar. Gözüm gördüm. Nereye geldik arkadaşlar? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. İkinci bölümde çekeceğim. Arkadaşlar. Hoşça kalın.